Kara tren aramıza, kara duman içti de göz göre göre yazık Eyüp'e. Kara tren aramıza, kara duman içti de göz göre göre yazık Eyüp'e. Da ölüyorum tuz biber yanında.
Evet, sekiz yıldır e, bölgenin yerel kanalında program yapıyorum ve ilk defa canlı yayında böyle bir şeyle karşılaştım. E, Kırklareli'nden gelen, genelde bizim programımız yöresel, e, amatör tarzdaki sanatçıları programlarımıza konuk alıp onlarla birlikte program yapmak. Doğal bir samimi şekilde, ama bu program çok doğal oldu. Piyanist Muhammed'in Kırklareli'nden gelen e, piyanosunun, piyanist e, Orkun'un düşmesiyle birlikte e, yerde orku çalmaya devam etmesi ve orada bizim bir önce heyecana, e, paniğe kapılmamız, arkasından da tebessüm ederek eğlenmeye, oynamaya devam etmemiz. Çünkü e, Muhammed hiç panik yaşamadı, yerde devam etti çalmaya. Bizler de onunla birlikte oynamaya devam ettik. Herhangi bir canlı yayında e, yaşamamıştık bunu.